Merhaba, Karadenizli Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yeşil mercimek çorbası. Buyurun bu güzel çorbanın tarifine başlayalım. Bunun için malzemelerimiz: haşlanmış 1 su bardağı yeşil mercimek, yarım su bardağı kadar nohut, yarım su bardağı da erişte. Tenceremize sıvı yağını ilave edelim. 1 yemek kaşığı kadar salçamızı kavuralım. İçerisine haşlanmış olan yeşil mercimeklerimizi ve nohutumuzu ilave edelim. Kavurduğumuz mercimeklerin üzerine ılık su ilave edelim. Çorbamızı kaynamaya bırakalım. Kaynayan çorbamızın içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. En son eriştemizi ekleyelim içerisine. Benim eriştem ev eriştesiydi. Bu yüzden çok çabuk pişeceği için en son ilave ettim. Bir 5 dakikaya kadar yakın kaynattım. İçerisine nanemizi de ilave ettikten sonra dediğim gibi kısık ateşte bir 5 dakika kadar kaynatalım. Eriştelerimiz çabuk pişeceği için en son ilave ettik arkadaşlar. Çorbamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.